Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve berekatü ve tıybu salavati. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Velhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulü rabbina bil hak. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İllellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve zekerullâhe kesîren ve entasarû min ba'di mâ zulimû ve seya'lemullezîne zalemû eyye munqalebin yenkalibûn. Bismillahirrahmanirrahim. Ve keeyyin min nebiyyin qâtele mâhu ribbiyune kesîr. Femâ vehenu limâ asâbehum fî sebîlillâhi ve mâ da'ufû ve mestekânû. Vallahu ma'as sabirin. Allahümme ec'alnâ min ibâdikes sabirin. Bi rahmetike ya erhamer rahimin ve ya hayran nasirin. Amin. Ve kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Vallahu fi avnil abdi ma kânel abdu fi avni ahihi. Ve fi rivayetin uhra ve izzeti ve celali le ensuranneke velev ba'de hin. Bu ikinci okuduğum bir hadis-i kutsi'nin sonuncusudur sevgili kardeşlerim. Hepsine sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyoruz. Terahhum kıl ibade hakka gidelim, cemali ba kemale seyredelim diye de Besmele'mizin rahmet sözcüğünden bir alıntı yaparak Besmele'yi yinelemiş olalım. Dünya mazlumlarına, mağdurlarına ve öncelikli olarak Allah'ın kardeş ettiği, Sure-i Hucurat'ta yayınlayıp önümüze koyduğu, sanal sınırların ayırmadığını da gösterdiğimiz Antep'imizin ikizi sayılan, ikinci Antep diye bildiğimiz, ora düşerse bir nevi Antep düşmüş kadar da işin tehlikeli boyutları da olan, ağırlıklı olarak Halep'e yol açın ki Allah da size cennetinize yol açsın sloganıyla çıktığımız bu yolculuğu Allah mübarek eylesin. Allah müteyemmem eylesin. Besmele'yi çektik, işin Fatiha'sını okumayı nasip eylesin. Üç maymunlara oynayan dünyaya, üç büyük şeytana suskun kalan Rusya'ya, ayağı Esed'e ve her ikisinden daha kinli, daha acımasızlığını tüm dünyaya göstermiş olan İran'a karşı bu işlenen zulümleri ne ölçüde durdurabiliriz? Elimizden ne gelir? Bir STK olarak, bir halk olarak, bir Müslüman kardeş ve komşu olarak, komşuda pişen acı da bize düşer. Sadece aş mı düşer? Komşuda pişen acı da bize düşer. Dert de bize düşer. Gözyaşı da bize damlar, kan da bize damlar. Bugün sıza sıza, bugün bize ise yarın size derler. Böyle bir tarihi günde bu işi fikredenler ve hızlı bir şekilde pratize edenler ve tüm ümmeti Muhammed'i ümmetçi bir yelpazele bir araya getirenlerden gerçekten Allah razı olsun. Özellikle Bülent kardeşimi ve ekip çalışmasını ve biz de hepimiz birer bu davanın kilit taşlarıyız diyerekten bir araya gelen kıymetli kardeşlerimi sadece tebrik etmiyorum. Allah razı olsun ve muvaffak buyursun. Bizi böylesi bir hayra vesile kıldıkları için Allahu Teala adımıza da ödüllendirsin, ümmet adına da ödüllendirsin. Ben aynı zamanda buraya kendi acizane hizmetini yürüttüm. Eyüp Sultan Vakfı STK'sının bir başkanı ve ekibimle de buradayız. Arkadaşlar da konvoydalar. İlmimle amel etme konusunda elimden geldiği kadar, Allah'ın münafık demeyeceği kadar bir damlayla da amel etmeye çalışıyorum. Arkadaşlar her zaman klasik girişler yapılır. Çok uzatmayacağım diye ben öyle demiyorum. Elimdeki ayet-i kerimeler, önüme koyduğum ayet-i kerimeler. Ve bu yolculuğa katılan kıymetli yol arkadaşlarımız, biz de buraya kadar katılmış olduk. Onlara şu müjdeyi vermek istiyorum. Mübarek peygamberimize şu mikrofonu çeviriyoruz. O güzel peygambere bu hadisin ulaşımında bir sorun yok.
Mübarek Peygamberimiz buyuruyorlar ki sallallahu aleyhi ve sellem, men meşâ fî avni ahihi ile başlayan üç parçalı bir hadis-i şerif. Kim bir müminin, mümin kardeşinin, bacısının herhangi bir sorunu, ki bu namus sorunumuzdur. Hepimizin namus davasıdır. Ortada can sorunumuz vardır arkadaşlar. Kucağımızda torunları severken onların parçalanmış fotoğrafını düşünerek ağladığımız bir görüntü söz konusudur. Olağanüstü bir durumla karşı karşıyayız. Kim bir müminin sorununu çözmek için yola çıkarsa, meşa, yemişi yola düşerse, eğer bu işi hallederse, Allah'ın izniyle başarırsa, anasından doğduğu gün gibi döner döneceği yere. Yok bu uğurda ölürse, ki geçen Kilis'teki İHA hizmetini yürüten ince boylu, uzun sakallı, cana yakın kıymetli bir arkadaşımız, birlikte de omuz omuz olduğumuz kıymetli kardeşimiz böylesi bir güzel hizmet uğrundayken araç kazasında Rabbisine kavuştu. İnşallah bu hadis-i şerifin fahvesince annesinden doğduğu gibi tertemiz bir muamele görür. Allah'tan niyazımız odur. Veya bu uğurda ölürse yedhulul cennete bi gayri hesabin, Allahu Teala hangi uğurda olduğunu ve öldüğünü sorar. Tabii şu yürek önemlidir. Bazen cephede öldüğü halde şehit denilemeyen insanlardan bahseder Peygamberimiz. Üzüntüyle ve dikkat edin anlamında. Adıma cihad etmediğin için, adıma öldün diyemediğim için cephede öldüğün doğrudur ama şehit diyemeyeceğim dedikleri söz konusudur. Oluk oluk infak eden, geleni gideni boş çevirmeyen, nokta atışı yapan ve öyle de şöhret bulan nice infak eden zenginler vardır ki hesabını çok iyi tutturamadığı için, Allah'tan başka bir yan hesap açtığı için, bundan dolayı benim adıma olmadı bu iş. Kurubatin indallah ve salavat-ı Resul. Ben işimin tehlikesini de hatırlatmak istiyorum. Ortaya canımızı mı koyduk? Allah desin ki adıma verdin, İsmail gibisin desin. Ortaya malımızı mı koyduk? İbrahim peygamber gibi desin. Allah'ın Resulü gibi desin. Kur'an'da kurbatin indallah ile başlayan, ela inneha gurbetun lehum ile imzalanan doğrusunu yaptın. Benim yakın ve değerli bir kulumsun, adıma infak ettin dediği bir sonuç oluşsun. Buradaki insanlar arkadaş can riskiyle yola çıktılar. Sıradan bir olay değildir. Onun için ben zaten zalimler meydanda, eşkıyalar meydanda. Arkadaşlar Kerbela'da yer değiştirdiler şimdi. O sloganları bir daha söylettirmeyin. Ağızlarına tıkayın. Külle ardın Kerbela, külle yevmin Aşura diyerek dünyayı sarhoş etmeye çalışan sadece bir devrim propagandasıyla kendi eşkıyalıklarına, satılmışlıklarına bir paravan şirket gibi bu sloganı kullananların artık bu sloganların ağızlarına geri sokun. Bunu gözünüzle görüyorsunuz. İzaha, iknaya, yaniye, yan yola hiç gerek yok.
Bu yüzden arkadaşlar bakın, bu hareketin içinde ölebiliriz. Yolda bir kaza geçirebiliriz. Ben kazandırmak zorundayım. Biz kaybetmeyeceğiz. Kendi basit ufak ayar bozukluğumuzdan dolayı canımızı vereceğimiz bir harekette kaybetmeyeceğiz. Üçüncüsü, kürsüleri inleten, kurşunlatan eserler yazan, gerçekten icazet törenen şu kadar diplomalar, icazetler veren ilim adamlarına bile Allahu Teala Hazretleri nebevi bir iş yaptın. Vahyi insanların yüreğine ve hayatına taşıyacak bir mücadele sergiledin. Tamamdır ama denilmesi gereken şeyleri kendin ayarladın. Ve onlar da denildi. Adıma olmadı, adına denildi. Rıza denildi, rızam için olmadı diyerekten bir uyarı yapıyor Allah. Kardeşlerim, bacılarım, muhterem büyüklerim, Allah yoluna gidenlerin, yolda ayağı tozlanan insanların cehennem dumanı görmeyeceğine iman ettiğimiz, ayakları tepemde seyreden kıymetli yol arkadaşlarımız. Ne olur bir daha yüreklerimizi şöyle bir manevi bir şekilde masajlıyoruz. Allah'ım hayatım da ölümüm de sana kurban olsun. Verdiğin can sana feda olsun. İşte İsmail gibi bandajlı bir göz, bağlanmış bir el ayak değil. Sadece nazik ve hassas bir yürekle ya ebetif al ma tü'mer, babacığım emri veren Allah'sa, bunları bize kardeş ilan eden Allah'sa, bunlar için ölmemizi isteyen, onları kurtarmamızı isteyen, onlar adına canımızı ortaya koymamızı isteyen Allah'sa, bandajsız olsun bu iş. Buyurun boynum kıldan ince değil, boynumda yok diyen bir yapıyla biz yola çıkmışsak niyetlerimizi bir daha gözden geçireceğiz. Biz Allah için hem gazi olmaya hem şehit olmaya, veren canı verene kurban olsun demeye yola çıktık. Her ne kadar şimdilik sakin de olsak, yerimizde arkadaş çakılmış gibi oturuyor gözüksek de biz yerinde çakılmış oturan bir toplumduk ama 15 Temmuz'da çakan ve dibe oturtan bir toplum olduk. Yine oluruz inşallah. Biz bu halimizde Türkiye'ye de yeteriz, aleme de yeteriz. Bir Müslüman bir kainata bedeldir. Allah'ın izniyle. Hiçbiriniz yalnız değilsiniz. Cebrail'le berabersiniz, meleklerle berabersiniz, salih müminlerle berabersiniz. Tüm melekler sizinle beraber. Vallahi billahi kendim köfte gibi yuvarlamıyorum. Allah'a dayanarak, yaslanarak konuşuyorum. Sure-i Tahrim 4'ten konuşuyorum. Fe innallahu ve mevlahu. Allah onun yardımcısıdır dedikten sonra Peygamberimize özel değil, müncil müminin, hakkana nasrul müminin ayetlerine bakarsanız Peygamber yolunda olanlara da niyeti niyeti aynı niyet, slogan aynı slogan, eylemi aynı eylem, hedefi aynı hedef. Cennette cemalullah'a kilitlenmiş insanlara da aynı müjde var. Allah bizimle, melekler bizimle, Cibril bizimle ve adam gibi adamlar, salih müminler, ölümüne varız diyenler, sıcak yatağını bırakanlar, işini bırakanlar, eşini bırakanlar, bütün dünyaya varız, Osmanlıyız, tekrar biz Uluabatlıyız diyen, Halis Ömer Demirleriz diyen insanlar bizimle beraber. Bu bir hamasi, heyecan konuşması değildir. Dünya bunun aksini görecek, dünya bunun yansımalarını görecek, dünya bunu seyredecek ve göreceksiniz Allah hiç ummadığınız kemmin fiyetin galiletin, bir avuçluk biz diyen ayette olduğu gibi fiyeten kefiraten, Rusya'yı da, İran'ı da, Esed'i de onları tetikçi gibi kullanan, üç maymunları iyi polis rolünü oynayan sinsi Batı da sürekli terör örgütlerini gözümüze çaka çaka saraylarda ağırlayan, sloganlarını efendim duvarlara asan, meydanlarda davul zurna eğlendiren, bizim 40 tane polisimizin kan üzerinde davul zurna çaldıran şerefsiz Batı'da görecek. Hepsini yeneceğiz, hepsinin canını okuyacağız. Biz alemlerin köpeği değiliz. Alemlerin Rabbi Allah ile beraberiz. Bir avuç çıktık yola biz. Hep öyle çıktık. Bir kişi çıktık. Bir Muhammed Mustafa olarak çıktık. Bir Musa olarak çıktık. Bir İsa olarak çıktık. Bir İbrahim olarak çıktık. Ateşleri söndüreceğiz. Ama adımıza Allah söndürecek. Halep'e doğru yürüyeceğiz. Halep'i Allah söndürecek. Tahran'ı da Halep yapacak. Tebriz'i Halep yapacak. Hamedan'ı Halep yapacak. Brüksel'i Halep yapacak. Hem de kendi cinslerinden, hem de kendi işlerinden, hem de kendi kansız kansızlarından, vicdansız vicdansızlarından, kendi hain ve hainlerinden Allah bu kanı yerde bırakmayacak. Çok sürmez. Belki seneyi bile bulmaz. Bir saçma değil, bir hayal değil, bir rüya değil. Bu kanı Allah yerde bırakmaz. Zalimleri destekleyen, iyi öldürdünüz, elinize sağlık, daha da öldürün diyen bir Allah değil. Bismillahirrahmanirrahim diyerek esirgeyen, bağışlayan Allah'ın adıyla diye Besmele'ye iki rahmeti gömen Allah. Rahmanlığını, rahimliğini sürekli hatırlatan Allah bu hainleri desteklemeyecek. Ölenimiz şehittir, kalanımız gazidir. Kimisi sabırdan kazanıyor, kimisi yardımdan kazanıyor, kimisi organizasyondan kazanıyor, kimisi dua zincirinden, gözyaşından kazanıyor, duadan kazanıyor. Biz hep kazanıyoruz. Biz Rabbaniyiz, Rahmaniyiz. Allah'tan, Resulünden, müminlerden, mazlumlardan yanayız. Biz kaybetmeyeceğiz. Kaybettin ey katil İran.
Kaybettin katil İran, kaybettin katil İran, katil Rusya, katil Esed, katil hainler, yerli işbirlikçileri, Avrupalı hainler, sinsiler. Kaybettiniz, insanlığınızı kaybettiniz, vicdanınızı kaybettiniz, sanal insan hakları edebiyatını kaybettiniz. Ey uluslararası kaf örgütü, zulüm örgütü oldun, Lahey zulüm divanı oldun, Birleşmiş Müşrikler Cemiyeti oldun. Birleşmiş Milletler güvensiz konseysin sen, güvensiz konseysiz. Beşiniz Allah beraber, beşi bir yerde helak olsun. Dünya beşten de büyüktür, 5 milyardan da büyüktür. Alemlerin Rabbiyle olan evvelallah herkesten büyüktür. Allah yar ve yardımcınız olsun. Şu müjdeyi bitiriyorum konuyu sevgili kardeşlerim. Bakın bu yola düşenlere sesleniyorum. Çok şanslısınız, kayrılmışsınız, tercih edilmişsiniz. Allah'ın rahmetiyle bu yola ayrılmışsınız. İster bu işi bir görev mantığıyla yapın, ister gönüllü mantığıyla yapın. Hepimiz bir arkadaş fitimizi gözden geçiriyoruz. Sadece Allah'a la ilahe illallah diye kilitlendiğimiz gibi, Muhammed Resulullah diye yolumuzu, haritamızı, onun yolunu, haritasını benimseyerek gösterdiğimiz gibi yapacağımız tek şey onun adına, onun mazlum kullarına kardeşliğimi yapmaya gidiyorum, bacılığımı yapmaya gidiyorum, dua almaya da gitmiyorum. Herhangi bir karşılık beklemiyorum. Sadece Allah onlar yanarken, onlar napalm bombalarıyla, sarin gazlarıyla kavrulurken, bina altında, yarısı bina altında, yarısı çırpınırken dayanamadım Allah'ım. Yollara düştüm diyerek biz Allah'ımıza yani içimizden geldiği gibi aynı zamanda mecbur olduğumuz bir hizmeti sunmaya çalışıyor onun adına, onun kullarına. Bu yolda ölenler cennete hesaba çekilmeden girecek. Hoş geldin kulum diyecek. Kullarım adına, benim için kullarım adına bu yolda da perme perişan öldün diyecek. Sen hesaba çekmeyeceğim diyecek. Bir başka diyeceğim de odur ki arkadaşlar, Halep'e yardım ediyorsunuz. Aslında Türkiye'ye yardım ediyorsunuz. Türkiye'nin o kadar çok düşmanları var ki Halep'te 3 tane şerefsiz var. Bütün dünyanın şerefsizleri Türkiye'nin tepesine çöküyor. Direkt çöküyor. Son günlerde ekonomik anlamda çökmeye çalışıyor. Tanklarla çöktü, beceremedi. Uçak kullandı, beceremedi. İliklerimizden uğurları işlettirdi, beceremedi. Fiyaskoyla sonuçlandı. Ekonomik yönden çökmeye çalışıyor. Algı operasyonlar, artçı şoklar. Çökertemeyeceksiniz illallah diyenleri. Muhammed'in çökertemeyeceksiniz. Biz alemlerin Rabbiyle çalışıyoruz. Alemlere çalışmıyoruz. Elhamdülillah Rabbil Alemin diye Kur'an'a giriş yapıyoruz. Rahman olan Allah'a, Rabbül Alem'e sırtımızı dayamışız. Hem de zalimce değil, haince değil, eşkıyaca değil, doğal, sade, sıradan, tabii görev yapan bir mümince Allah'a dayandık. Bu sırt yere gelmeyecek. Allahu Teala Hazretlerini yere vuramayacaklarına göre Ona galip olamayacaklarına göre فَلَا غَالِبَ لَكُمْ, biz onun yolundayız, onun adınayız. Bize de galip gelemeyecekler inşallah. Göreceksiniz. Bu kervanın gidişini Allahu Teala çok değişik bir şekilde yankılandıracak. Hepinizin Allah yar ve yardımcısı olsun. Sözümü bağlarken bu büyük çalışmada vallahu fi abdil abdi ma kan abdü fi avni ahi müjdesini vermek istiyorum. Bir kulun yardımına giden kul, kulların yardımına giden kullar, hepiniz sevinerek dinleyin. Direkt direkt yardımcı olanlar, 5 kağıdı tıklayıp gönderenler, bir çuval un hazırlayanlar veya buna benzer neler yapmışlarsa, iki damla gözyaşı, inilti, dua, bunlar bile listeye dahil olmak üzere ekonomik yardımlara tamam, fiziki yardımlara tamam, ama manevi dua ordusunun yardımı da hepsi avin, avin, muavenet, muavinlik listesinde yerini alıyor. Allah kullarının yardımına devam ettiği müddetçe Allah da o kulların yardımındadır. Biz Allah'ın yardımını almaya çalışıyoruz. Biz Allah'ın yardımıyla iş yapmaya çalışıyoruz. Ve bu ülkenin de kolay kolay sırtı yerine gelmez. Bu kadar üzücü haberler, bu kadar utandırıcı bazı olaylara rağmen, yani konuşmakta bile zorlandığımız birçok malum meselelere rağmen Allah bu milletin sırtını yere getirmeyeceğine inanıyoruz. Dünyada ikinci örneği olmayan bir örnek sergiliyoruz. Devlet millet işbirliğinden ibaret değil bu. Nice tek başına devlet gibi çalışan insanlarımız var. Tek başına bizim bu hayır kurumumuz bir hayır devleti zaten. Arkadaşlar bu millet şimdiye kadar, bu ülke şimdiye kadar birkaç defa batmış çıkmıştı. Dal çık, dal çık, dal çık. Batırıyorlar çıkıyoruz. Batırıyorlar çıkıyoruz. Batırmaya çalışıyorlar yine çıkıyoruz. Biz dalçıklara devam edeceğiz. Ta ki cennete dalıncaya kadar. Bu dalçıklar devam edecek. Batıramayacaksınız, bitiremeyeceksiniz. Canımıza okuyamayacağız. Canınıza okuyacağız. Batıracağız küfrü, bitireceğiz zalimleri, müşrikleri ve hainleri. Canına okuyacağız Allah'ın izniyle. Allah yar ve yardımcınız olsun.